Yılmaz Erdoğan, tiyatroya başlamadan önce üniversitede inşaat mühendisliği okuduğunu söyledi. İstanbul'a inşaat mühendisliği okumak için gelmiştim. Tiyatro için inşaat mühendisliğini bıraktığım için babam bana kızmıştı. Tiyatroya karşı değildi, okulu bırakmama kızmıştı. İnsanın ilk mücadelesi babasıyla. Erdoğan, tiyatroya nasıl başladığını şu sözlerle anlattı. Futbolu bırakıp sanatla ilgilenmeye başlayınca üzülmüştüm. Çünkü aslında İstanbul'a geldiğimde futbol hayatım devam ediyordu. DSİ Spor ile de idmanlara çıkmaya başlamıştım. O ara nöbetçi tiyatro oyuncu ilanını gördüm. Tiyatro başlayınca da hepsine gitmek için otobüs biletim bile yoktu. Aslında İstanbul'a inşaat mühendisliği okumak için gelmiştim. Tiyatro için inşaat mühendisliğini bıraktığım için babam bana kızmıştı. Tiyatroya karşı değildi, okulu bırakmama kızmıştı. İnsanın ilk mücadelesi babasıyla. İlk ona göstermek istiyorsun kendini. Sen hiç ateş böceği gördün mü? Oyununa kadar babam beni hiç övmedi. Yılmaz Erdoğan, İnci Taneleri,'nin isminin çıkış hikayesini ise şu sözlerle anlattı. Bir yazarlık atölyesi yapıyordum. Orada senaryolarınızın isimleri neden bu kadar kötü başlığına çalışıyorduk. Türkiye'de projelere verilen isimleri pek beğenmem. Atölyedeki çocuklar yazdıklarına isim koymamıştı. Bu sefer size isim vereceğim, üzerine yazın dedim. Biri Kardeş Kıyametiydi. Bu ismi beğendim. İnci Tanelerinin adı da Kardeş Kıyameti olacaktı. Maalesef 6 Şubat deprem kıyametini yaşayınca o kelime benim murat etmediğim bir yere gitti. O kelime bana başka şeyler hatırlattı. Daha ışıl ışıl bir isim olsun istedim. İnciler dökülünce hikayeden İnci Taneleri oldu. Yılmaz Erdoğan, Kanal D'de yayınlanan İnci Taneleri, İnde Hazar Ergüçlü'nün Dilber rolündeki dans sahneleri hakkında şunları söyledi. Hazar dans işini de oyuncu olarak ele alıyor. Hayatında öyle dans etmişliği de yoktu. İyi oyuncuysanız ve karakter de güzelse güzel olur. Hazar'ın dans sahneleri benim de seyircinin de dinlendiği yer. Sanatçı dans sahnelerini çekmek uzun sürüyor mu sorusuna ise şu yanıtı verdi. Tabii kızlar için çok uzun sürüyor. Provasını yapıyorlar. O topuklu ayakkabılar gerçekten bir çile. Ciddi yoruluyorlar ama benim için müthiş. Benim orada bir yerim var ve oturup seyrediyorum. Ama kızlar çok yoruluyorlar, özellikle Hazar. Yılmaz Erdoğan, Köyceğiz'e gitmemin nedeni İstanbul'daki hayatımın bir AVM'de kahve içmek, trafikte beklemek ve eve dönmek olduğunu anladığımdandır. Orada plato kurduk. İşi de oraya götürdüm. İnziva lafı var, öyle bir şey yok. Tam tersi daha çok çalışıyoruz. Bir de tarla işi var oralarda. Buğdaydan susama kadar her şeyi ekiyoruz. Çiftlik işlerini büyütüp spor kulübüyle birbirine bağlamak niyetindeyim dedi. Yılmaz Erdoğan, Muğla'nın Köyceğiz köyünde Düşbelen Spor Kulübü'nü kurduklarını söyledi ve ekledi. Caner Erkin ve Şükran Ovalı, yönetim kurulunda.
Resmi ligde de oynuyoruz. Köy okullarının bahçelerinden çocukları keşfettik. Teknik direktörlük kursuna gitmek için Rıdvan Dilmen'den bilgi aldım.